Ya benim işim fazla uzun değil. Bir ağrı kesici iğne yapın da gideyim.
Doktor muayene ettikten sonra uygun görürse kendisi yapar zaten.
Ağrım var diyorum.
Arzu?
Mali. Sen misin cidden?
Burada ağrı var mı?
Nasıl bir tesadüf bu ya? Doktor çıkacağını biliyordum da... Böyle gelip de sana muayene olmak, ne bileyim.
Burası ağrıyor mu? Bastırınca?
Biraz. Ben de güzellik uzmanı oldum biliyor musun?
Sevindim.
Bir arkadaşımla ortak bir salonumuz var. Yani salon dediysem de geliştiriyoruz henüz. Evet, duruyor hala. Sen, sen sildirdin galiba. Ah, işte orası çok fena.
Safra kesen. Ameliyat almamız gerek seni.
Hayır, hastanede yatarken dışarıda acayip işler kaçıracağını falan mı zannediyor bu çocuk? E bir tedavisi bitsin, iyileşsin. Gider işini de bulur, parasını da kazanır. Dışarıda inşaattan bol ne var zaten?
Tek düşündüğü şey para değildir belki de. Yani işin içinde başka bir şey de olabilir.
Ne gibi?
Zeynep, ne haber?
İyi sen?
İyi. Akşam yemeğe gideceğiz. Bir arkadaşın doğum günü. Gelir misiniz?
Aa, yok ya, ben eve gidip uyuyacağım hemen.
Ya çok büyük bir program değil ama ya. Zaten hepimiz yorgunuz. Bir şeyler yer dağılırız.
Vallahi gelmeyeyim hiç.
Nöbet var Ali'ciğim. Nöbet.
Ateş Hoca'nın kürek mahkumları ha. Vah size, vahlar size. Belki sen?
Ya bilemedim ya. Şimdi öyle kalabalık falan.
Geçen gün görüp beğendiğin kız da geliyor ama.
Oo.
Ben beğendiğimi söylemedim ama siz öyle takdir ettiniz.
İyi tamam, ararım seni, istersen takılırsın. Tamam, görüşürüz.
Ben kalacağım galiba bu gece.
Aa, nöbetimi mi devralacaksın? Bak aslansın sen biliyor musun?
İşim olmaz. Bir arkadaşım ameliyatta da. Senelerdir görmediğim bir kız. Postop beklemeli miyim?
Ameliyattan sonra kalıp beklerdim ben olsam.
Bak ben olsam ben de beklerdim biliyor musun? Hatta sıkılmamak için bizdeki hastayı da takip ederdim. Ve böylece meslektaşımın nöbet tutmasına gerek kalmaz ve onu eve gönderirdim. Çok beklersin. Canı sağ olsun. Zeynep,
Hı.
bir şey var bunların aralarında bu kızla.
Eski arkadaşım dedi ya.
Dedi dedi de eski bir aşktı bence.
Hayır değil. Öyle olsaydı bekleyeyim mi beklemeyeyim mi diye bize sormazdı. Beklerdi. İnsan aşık olduğu ya da eskiden aşık olduğu biri için tavsiye istemez çünkü.
Ya Zeynep, acaba herkes aşkı senin bildiğin gibi yaşamıyor olabilir mi?
Hmm, olabilir. Mesela sen aşk benim bildiğim gibi yaşamıyorsundur. Yaşadığın aşk mı orası şüpheli ama bence. Sana daha önce hayır diyen biri oldu mu? Yakışıklısın, zenginsin, paran var, saygın bir mesleğin var. Kızlar etrafında dört dönüyordur. Sen görünmek için falan böyle çaba harcadın mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Ki hiç zannetmiyorum, orası ayrı mesele. Her şey böyle önüne hop hazır geliyordur. Ama o hazır gelen şey aşk değil işte. Sen öyle zannediyorsun. Ne düşünüyorsun?
Şeyi düşünüyorum ya, hesabı kimin ödeyeceğini düşünüyorum. Şimdi bir düşünelim bakalım. Aşkı bilen sensin, zengin olan da ben. Yani bu durumda
Sen ödüyorsun. Zaten.
tabii ki ben ödeyeceğim Zeynep'ciğim, evet.
bin yedi yüz seksen birdeki hastanın durumu ne?
Postop az önce çıktı hocam. Takip ediyoruz. Her şey normal.
Refakatçisi var mı?
Sanmıyorum, biz kimseyi görmedik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.